Dede, ben okula gitmek istiyorum.
Daha taşıt gelmedi kızım.
Annem gidemezsin diyor.
Neden? Aa, kızamık.
Kızamık olmuşum dede.
Ya evet gördüm. Bugün okula gitmesen iyi olur.
Maysa, Karlar Kraliçesi resmini gördün mü? Bak.
Ama neden okula gidemiyorum?
Ben ne dedim ki?
Hiç kızım. Maysa kızamık olmuş da.
Ah, Maysa, sana bir bakayım.
Hayır, göstermeyeceğim işte.
Neden saklıyorsun ki? Ben de kızamık olmuştum.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne zaman?
Ne zaman mı? Senin kadarken işte. Çınar'dan geçmişti.
Çınar'dan mı geçti? Nasıl?
Öyle işte. Kızamık bulaşıcı ya. Çınar oldu, sonra da ben.
Günseli peki?
Günseli daha önce olmuş.
Bulut peki?
Bulut da.
Hmm, anladım. Ben de büyüdüm ya, ondan kızamık oldum, değil mi?
Evet.
Bakın, bakın ben kızamık oldum.
Maysa dur. Seher teyzeye çok yaklaşma. Bebeğe geçmesin.
Hı hı, haklısın. O çok küçük ama ben büyüdüm.
Yavaş kızım, düşeceksin.
Bak dede, ben kocaman oldum. Okula gidemem bugün. Kızamık arkadaşlarıma bulaşır. Onlar daha çok küçük.
Ya öyle tabii.
Keşke Karlar Kraliçesi'ni öğrendikten sonra kızamık olsaydım.
Üzülme. Bulut sana okuldan dönünce anlatır.
Doğru.
Bugün gidiyoruz değil mi?
Evet.
Bulut, Bulut,
Vazgeçmek yok ama.
Bulut, Bulut,
Tamam, yok.
Bulut, Bulut.
Bir dakika Maysa. Söz mü?
Söz.
Bulut, Bulut. Olmaz Kınalı. Uzak dur benden. Ben bugün sadece Duman'la oynayabilirim. Kalksana Duman. Uzaklaşsana Kınalı. Şimdi görürsün Duman.
Neden ayağa kalkmıyorsun Bulut?
Böylece her yeri yoklayabiliyorum çünkü. Sen de çömelsene.
Hayır, ben yürüyeceğim.
Tamam o zaman. Gözünü dört aç. Bu mesajı artık çözmemiz gerek.
Bakıyorum işte.
Oh.
Benimle oynamamanın cezasını birazdan görürsün. <laughs> Yaşasın. <laughs> Sana yardım edeyim mi dede?
Sağ ol kızım.
Dede, Duman kızamık geçirmemiş miydi?
<laughs> Kızamık mı?
Hı hı, ona da geçti galiba.
Hayvanlar kızamık olmaz kızım.
Ama Duman olmuş, bak.
Duman, ne oldu sana?
<laughs> Taş kınası kızamığı.
Taş kınası mı?
Benimle oynamayınca ona taş kınası yaptım. <laughs>
Of, hiçbir şey yok işte Bulut.
Biraz daha bakalım lütfen.
<gasps> Elime bir şey geldi.
Hani? Ne taraf?
Şurası, şurası.
Püf, sadece yarasa.
Ne? Yarasa mı?
Yarasadan korkulur mu Çınar?
Evet, korkulur.
Korkma, yaz gelmeden uyanmaz onlar.
Anne, bana Karlar Kraliçesi'ni okur musun?
Çok işim var Maysa. Sonra okusam olmaz mı?
Ya, zaten kızamık oldum diye kimse benimle oynamıyor.
Tamam, tamam, ver bakalım.
Yaşasın.
Ah. Evvel zaman içinde çok uzaklardaki bir diyarda iki küçük çocuk yaşarmış. Bu çocuklar birbirleriyle arkadaşmış. Ancak birbirlerini kardeş gibi severlermiş. Erkeğin adı Kay, kızın adı Gerday'mış. Bunlar sürekli birlikte oynar, hiç ayrılmazlarmış. Gerdan'ın bir de büyükannesi varmış. Büyükannesi çok sayıda masal bilir, onlara anlatırmış.
Ha? Ha? Aa.
Karlar Kraliçesi ona, çok üşümüşsün, al bu pelerine sarıl demiş.
Aa. Aa. Bulut, bulut, geyikli mağara.
Uyandın mı? Çorbanı ısıtayım mı kızım?
Bulutlar okuldan döndü mü anne?
Dönmüştür tabii. Saat kaç oldu?
Bulut! Bulut!
Maysa, bize yardım et.
Bu nasıl oldu? Hepimiz ağlamaya başlarsak burası bir göl olabilir.
Ağlamak mı?
Evet, Karlar Kraliçesi'ni düşünsenize.
Maysa, çabuk gir şuradan.
Of! Ah! Olmuyor.
Ben üç deyince olanca hızınla. Bir, iki, üç. Ah!
Ah!